Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Defne Kılıç. YKS soru çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında alan yeterlik sınavlarında çıkan İngilizce soruların çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde ise 2021 YDT yani yabancı dil testindeki İngilizce soruların çözümlerine devam edeceğiz. Başlayacağımız ilk soru tipi restatement soruları. İngilizceden İngilizceye yeniden yazma soruları biliyorsunuz. Hemen başlayalım. Because mammals are warm-blooded, they are able to keep their body at roughly the same temperature no matter what the surrounding temperature is. Evet, ne demiş? Memeliler sıcakkanlı oldukları için, bağlaç bizim için önemli. Çevre sıcaklığı ne olursa olsun, no matter what the surrounding temperature is. Vücutlarını aşağı yukarı, roughly bizim için önemli. Aşağı yukarı aynı ısıda, aynı sıcaklıkta tutabilirler. Able to. Özellikle altını çizdiğimiz yapıların cümlede doğru seçenekte olmasına dikkat edeceğiz. Şimdi seçenekleri inceleyelim. The surrounding temperature does not prevent mammals from maintaining their body temperature at more or less the same level if they are warm-blooded. Evet, burada problem ne? Hemen çizdim zaten, eğer sıcakkanlılarsa demiş. Ama bizim için sıcakkanlı olmaları bir koşul değil, sıcakkanlı oldukları için demiştik, bir sebepti. O yüzden A'yı eliyoruz. Even if the outside temperature changes slightly. Evet, devamını okumaya bile gerek yok. Dışarıdaki ısı birazcık değişse bile demiş. Değişse yine biz koşul cümlesi, koşul bağlacı içeren bir soru köküne sahip değiliz. O yüzden B'yi de eleyeceğim. Irrespective of the surrounding temperature, warm-blooded mammals will continue to maintain their body temperature at a constant level. Irrespective of'la no matter what karşılanmış. Evet. Warm-blooded mammals will continue. Evet, bu bizim için önemli. Çünkü neden sonuç bağlantısı var mı? Yok. Vücutlarını aynı ısıda tutmaya devam edeceklerdir demiş. Ama aşağı yukarı roughly verilmiş mi? Verilmemiş. Neden sonuç ilişkisi verilmemiş. O yüzden C'yi de eliyorum. D seçeneğinde if mammals were not warm-blooded. Evet, bakın hem if gelmiş koşul bağlacı hem de unreal present yani gerçekte olmayan koşul sağlanmaya çalışılmış. O yüzden D seçeneğini de eleyeceğiz. E seçeneği regardless of the surrounding temperature. Evet, no matter what karşılandı. Mammals manage to maintain. Evet, manage to neyle verilmişti? Are able to yapısıyla verilmişti. Uygundur.
Their body at approximately, evet, approximately neyi karşıladı? Roughly karşıladı. The same temperature since they are warm-blooded. Since neyi karşıladı? Because'u karşıladı. Tam istediğimiz seçenek, doğru cevabımız E olacak arkadaşlar. Soru 50. Considering both numbers of animals involved and the extent to which they are harmed, factory farming causes more harm to animals than does any other human practice. Evet, hem ilgili hayvan sayısı hem de zarar görme derecesi, the extent to which they are harmed, düşünüldüğünde fabrika çiftçiliği hayvanlara daha çok zarar veriyormuş. Factory farming more. Bunu not edelim, bizim için önemli. Neyden daha çok zarar veriyormuş? Diğer insan uygulamalarından. O zaman burası için de less diyeceğiz ki seçenekleri incelerken karıştırmayalım. Bakalım şimdi seçeneklerimize. Other human practices are more harmful to animals than factory farming. Evet, ne oldu? Diğer insan uygulamaları daha zararlıdır dedi. Ama biz daha az demiştik. A'yı hemen eliyorum. Not only factory farming but also other human practices have caused considerable harm. Hem fabrika çiftçiliği hem de diğer insan uygulamaları dedi. Bunları eşdeğer tuttu. Kıyas yok. More or less durumunu vermemiş. O yüzden B'yi de eliyorum. The number of animals suffering from the harmful effects of factory farming has increased. Sayısı arttı dedi. Making factory farming the most dangerous human practice to affect animals demiş. Ne yaptı? Sorunun anlamını oldukça değiştirdi. Ayrıca the most dangerous human practice dedi. Ama bizde the most yapısı yok. Bizde sadece bir kıyas yapısı var. O yüzden iki taraflı eleyebilirim C seçeneğini. D'ye bakalım. Factory farming which causes more animals to suffer from its negative effects. Evet, negatif etkilerinden daha çok hayvanın zarar görmesini sağladı fabrika çiftçiliği demiş. Daha çok hayvan değil, bizim daha dediğimiz yer neresiydi? Fabrika çiftçiliği hayvanlara daha çok zarar veriyor demiştik. O yüzden comparative yapı yanlış yerde kullanıldığı için eledim. Factory farming is more harmful to animals compared to other human practices when numbers of animals as well as the degree of the damage are taken into account. Bakın, taken to account considering ile karşılanmış. Hem bu hem bu göz önünde bulundurulduğunda dedi. Verdiği durumlar zaten soru köküyle eşit. Fabrika çiftçiliği daha dedi. Diğer insan uygulamalarıyla kıyaslandığında dedi. O da less olmuş oldu. İstediğimiz cevap, doğru cevabımız E seçeneği.
Soru 51'e bakalım. Before the 17th century, no serious scientific work was done on gases and they were all thought to be just air. Evet, ne diyor? 17. yüzyıldan önce, bu bizim için önemli. No serious, hiçbir ciddi bilimsel çalışma yapılmadı. Ne üzerine? Gazlar üzerine. Ve onların, onlar derken yine gazlardan bahsediyoruz, tamamının sadece hava olduğu düşünüldü. Tamamının. Evet, bu bağlamda inceleyelim bakalım seçenekleri. Before the 17th century, gases were all believed to be just air because scientific studies conducted on gases were not accurate. Evet, 17. yüzyıldan önce şurada hemen durdum çünkü çok iddialı bir cümle kurulmuş. O zamana kadar yapılan çalışmalar, bilimsel çalışmalar doğru değildi demiş. Hayır, biz ciddi bilimsel çalışma yapılmadı demiştik. O yüzden A'yı eliyorum. B'de it was only in the 17th century that scientists began to carry out in-depth research. Evet, ciddi çalışma, detaylı çalışma. Karşıladı mı? Tam karşılamıyor. In-depth research on gases, quitting the idea that gases were all just air. Onların tamamen havadan ibaret olduğu fikrini bırakarak. Bırakmaktan bahsettik mi? Biz bahsetmedik. Bu tamamen bizim çıkarımımız olur soru köküne yönelik. O yüzden restatement soruları çıkarım değil. Aynısını söylememizi ister. Çıkarım yapmamızı istemez. O yüzden B'yi de eledik. C'ye bakalım. By the 17th century, none of the scientific studies done on gases could eradicate the thought that gases are all just air. Evet, 17. yüzyıla kadar hiçbir bilimsel çalışma. Evet, serious nerede? Yazılmamış. Bizim için eksik ve eksik kabul edilebilir bir durum değil. Ayrıca bu fikri yok etmekten bahsediyor. Soru kökünde öyle bir şey de yok. O yüzden C'yi de eledik. Until the 17th century, there was not any important scientific research conducted on gases which were all seen as just air. Evet, 17. yüzyıla kadar böyle düşünülmüştü. Evet, 17. yüzyıldan önce dedik. Karşılar mı? Karşılayabilir. There was not any important scientific research. Serious, important, önemli, ciddi. Ciddiyet önemli arz eder mi? Edebilir. Bu da bir dursun. Gazlar üzerine dedi. Which were all seen, all thought karşılar. Just air zaten aynı şekilde söylenmiş. D seçeneği bir opsiyon olarak dursun. E'ye bakalım. It was once thought that gases are all just air. However, in the 17th century, remarkable scientific research on gases began to flourish.
Evet, yeni fikirler ortaya çıkmaya başladı diyor. O zamana kadar gazların tamamen hava olduğu düşünülüyordu. Ancak 17. yüzyılda önemli bilimsel çalışmalar ortaya çıkmaya başladı diyor. Hayır, yapıldı diyecek. Ayrıca soru kökünün çıkarımı gibi E seçeneği. O yüzden eliyoruz ve doğru cevabımızı D seçeneği olarak işaretliyoruz. Soru 52. Individual agricultural workers are not as productive as industrial workers, given that agriculture has a less developed division of labor. Evet, ne demiş? Tarımın daha az gelişmiş bir iş bölümüne sahip olduğu göz önüne alındığında bireysel tarım işçileri sanayi işçileri kadar üretken değildir. Kıyas yapısı varsa, are not as productive as deniyorsa bireysel tarım işçileri için daha az üretken, sanayi işçileri için de daha çok üretken olduklarını düşünüp işaret koyabiliriz. Bu bağlamda seçeneklere bakalım hemen. Considering that the division of labor in agriculture is less advanced, daha az gelişmiş, evet. Individual agricultural workers are less productive, evet, than their industrial counterparts. Doğru olarak verilmiş mi? Evet, verilmiş. Burası daha az üretken, burası daha çok üretken. A seçeneği bir dursun. B'ye bakalım. If agriculture had a more developed division of labor. Evet, soru kökünde bir koşul durumu var mı? Göz önüne alındığıyla böyle olmuş olsaydı birbirini karşılar mı? Unreal past'a geçmiş. Hayır, bu tamamen bir yorum cümlesidir. O yüzden kabul edilemez. C'ye bakalım. Individual agricultural workers are not more productive than industrial workers. Tamam. Because agriculture boasts a more advanced division of labor. Daha gelişmiş mi? Daha az gelişmiş mi? Less demişti soru kökünde. O yüzden C'yi de eliyoruz. Despite labor division development in agriculture, industrial workers are more productive than their individual agricultural counterparts demiş. Despite bizim soru kökümüzde olan bir bağlaç değil. Ayrıca less developed demesi gerekiyordu. Onu da karşılamadığı için şurada D'yi de eleyelim. As agriculture has a less advanced division of labor, individual workers in this sector are as productive as industrial workers. Bireysel tarım işçileri sanayi işçileri kadar üretkendir dedi. Hayır, üretken değillerdi. O yüzden E'yi de eledik. A doğru cevabımız olacak.
Soru 53. To qualify for legal protection, an animal must be living in the wild and be listed as endangered. Evet, ne diyor? Yasal korumaya hak kazanmak için hayvanın ne yapması gerekiyormuş? Koşullar var. Bir hayvanın vahşi doğada yaşıyor olması gerekiyormuş ve nesli tükenmekte olan olarak listelenmesi gerekiyormuş. 1 ve 2. İki tane koşulumuz var. Must yapımız var. Ayrıca yasal korumaya hak kazanmak için demiş. Evet, bir gerekçemiz var. Bakalım şimdi seçeneklere. A wild animal cannot be saved from extinction unless any kind of legal protection is immediately ensured. Evet, hızlı bir şekilde yasal bir koruma sağlanmadığı sürece yaşayamaz demiş. Tek koşul vermiş. Yok olmaktan kurtulamaz demiş. Hayır, kurtulabilmesi için biz gerekçelerini saydık. A'yı eliyorum. An animal is provided with legal protection only when it's a member of wildlife and on the list of endangered animals. Sadece bu koşulda dedi. Evet, sadece bu koşulda derse must'ı karşılar mı? Karşılar. Koşulları verdi mi? Member of wildlife. Evet, being a member of wildlife'dan bahsetti. Yani vahşi yaşamın bir üyesi olması. Evet, doğada, vahşi doğada yaşıyor olmasını karşıladı. On the list of endangered animals, nesli tükenmekte olan hayvan listesinde. Evet, yukarıdaki soru kökündeki yapıyı bu da karşıladı. Evet, yasal korunma sağlanması dedi. Öznemiz de doğru. O yüzden B doğru gibi görünüyor. C'ye bakalım. Whether an animal lives in its natural habitat or not. Doğal yaşam alanında yaşasa da yaşamasa da dedi. Hayır, yaşaması gerek. Bu bizim için bir koşuldu. O yüzden C'yi eledik. An endangered animal must be given legal protection if its survival in the wild is no longer possible. Evet, onun vahşi doğada yaşaması artık mümkün değilse demiş. Hayır, ya vahşi doğada yaşıyor olması ve nesli tükenmekte oluyor olması gerekiyordu. Koşulları sağlamadı. D'yi de eledik. The lack of legal protection will absolutely jeopardize the existence of a wild animal that has been on the edge of extinction demiş. Burada ne diyor? Yasal korumanın eksikliği kesinlikle tehlikeye atacaktır diye devam etmiş. Biz yasal korumanın eksikliğinden bahsetmedik. O yüzden E'yi de eledik. Doğru cevabımız B olacak. Evet, 54. sorumuzla birlikte durum sorularına yani situation questions grubuna geldik. Bakalım soru kökümüze. Your new neighbors keep parking their car in the place assigned to your flat rather than using their own space because yours is more convenient for them. You have nicely reminded them that it's not their parking space and you have even had the apartment manager remind them, but they just do not seem to care.
Completely furious by this point, you go to the apartment manager and say. Evet, ne diyor? Komşunuz sizin park alanınızı kullanıyor. Siz nazik bir şekilde bunu onlara hatırlattınız ve uyardınız. Ayrıca apartman yöneticisine de gidip hatırlatmasını sağladınız ama önemsemiyor gibi görünüyorlar. Bu durumda çok sinirlenmiş bir şekilde apartman yöneticisine gidip diyorsunuz ki, ne diyebiliriz bakalım sinirli bir şekilde. My new neighbors have been using my parking space. Can you please remind them not to use it anymore? Yeni komşularım park alanımı kullanıyor. Lütfen onlara artık kullanmamalarını hatırlatabilir misiniz? Lütfen. Bu kadar sinirliyken can you please remind them der mi? Demez. O yüzden A'yı eleyelim. You have got to do something else. The situation is driving me crazy. Obviously, reminding them is not enough. Evet, ne diyor? Başka bir şey yapmalısınız. Bu durum beni deli ediyor. Demek ki onlara hatırlatmak yeterli değil demiş. Evet, gayet ünlem işaretleriyle de zaten sinirli olduğunu görebiliyoruz. Sinirli olduğunu söylüyor da. O yüzden B olası bir cevap. I've tried to warn them myself, but they do not seem to listen to me. Maybe you could ask them to move their car. Evet, ben denedim ama beni dinlemiyorlar. Ben söylemeyi, uyarmayı denedim. Belki onlardan arabalarını çıkarmalarını siz isteyebilirsiniz demiş. Hayır, daha önce yani apartman yöneticisi de onları uyardı. O yüzden beni dinlemiyorlar, belki siz dinlerler. You are so rude and disrespectful. Why do you continue ignoring me? Çok kaba ve saygısızsın. Apartman yöneticisine sinirli bir şekilde gidiyorsun ama hakaret et de demiyor değil mi soru kökü? O yüzden D'yi eleyelim direkt. I think the new neighbors and I have a small problem. Maybe you would be able to help us sort it all out. Sanırım yeni komşular benim küçük bir sorunumuz var. Belki de çözmemize, her şeyi çözmemize siz yardım edebilirsiniz demiş. Ama zaten o yardım etmeyi denemişti ve ayrıca sinirlisin de. O yüzden E'de olmaz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Soru 55. It's your little daughter's first day at school. However, she's very nervous about making new friends. You want to show that you understand her and also you want her to socialize and have fun. So you say to encourage her. Evet, ne diyor? Kızınızın okuldaki ilk günü ama yeni arkadaşlar edinme konusunda gayet gergin. Onu anladığınızı göstermek istiyorsunuz ve aynı zamanda sosyalleşmesini ve eğlenmesini de istiyorsunuz. Ve onu cesaretlendirmek için diyorsunuz ki. Evet, bakalım ne diyebiliriz bu durumda. I know it's sometimes difficult to make new friends at school, but can't you at least try it for me? Tamam, arkadaşlar edinmek okulda zor olabilir biliyorum. Ama en azından benim için deneyemez misin? Benim için deneyemez misin demek ona bir opsiyon oluşturmaktır. Evet, ama onu cesaretlendirmek değildir. O yüzden A'yı eliyoruz.
While I was a student, I always had lots of friends and we would enjoy ourselves a lot. I still see some of them. Ben öğrenciyken bir sürü arkadaşım vardı. Biz çok eğlenirdik ve hala bazılarıyla da görüşüyorum. Bu da cesaretlendirici bir konuşma değil, değil mi? Tam aksine ben senin gibi değildim. Ben daha başarılıydım. Ben daha çok arkadaşa sahiptim dercesine, nispet edercesine bir konuşma olmuş. O yüzden kabul etmeyeceğiz. Why don't you just relax? If you don't like them, you don't have to talk to them. Neden rahatlamıyorsun ki? Eğer hoşlanmıyorsan onlarla konuşmak zorunda değilsin. Bu da destekleyici, cesaretlendirici bir ifade değil, değil mi? Tam aksine hayır istemiyorsan konuşma, tam aksine teşvik etmek gibi olmuş. O yüzden C'yi de eleyelim. I know how you feel. Nasıl hissettiğini biliyorum. But when you have friends around you, you can do many enjoyable activities. Gayet güzel girdi. Anlayışlı, understanding. Arkadaşların etrafında olduğunda bir sürü eğlenceli aktivite yapabileceksin dedi. Socializing and having fun'dan da bahsetti. Ayrıca encouraging, yani cesaretlendirici bir konuşma mı? Evet, yapabilirsin. Aslında çok güzel bir şey. Seni anlıyorum. Gayet güzel bir cevap oldu. E'ye bakalım. Never mind, you are such a lovely girl. You don't need many friends. Boş ver. Gayet hoş bir kızsın. Hiç de çok arkadaşa ihtiyacın yok demiş. Hiç de cesaretlendirici bir ifade olmadı. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Soru 56. You had to hand in an assignment on Monday, but you were ill over the weekend and so you ask for a one-day extension. Your teacher asks why you're requesting extra time. You want to respond politely, so you say. Evet, ne diyor? Pazartesi bir ödevi teslim etmen gerekiyordu ama hafta sonu hastaydın ve bir gün uzatma istiyorsun. Öğretmenin sebebini soruyor ve sen de nazik bir şekilde açıklıyorsun, cevap veriyorsun diyor. Bakalım nasıl söylüyoruz öğretmenimize bunun cevabını. Here is the doctor's note. If you read it, you'll know why. İşte doktorun notu burada. Okursan nedenini anlarsın. Çok oldukça kaba bir ifade oldu. Hemen eliyorum. I'm really very sorry. I was quite ill over the weekend. Gerçekten çok üzgünüm. Hafta sonu çok hastaydım demiş. Hastalığı açıklamasıydı. Üzgünüm diyerek nazik bir şekilde de giriş yaptı. B olası görünüyor. Yes, I should have handed in the assignment yesterday. Evet, ödevi dün teslim etmem gerekirdi. Bu açıklama mı, öğretmenin neden ekstra zaman istiyorsun sorusuna bir cevap oldu mu? Hayır. I was really ill. Can't you tell by the way I look today? Gerçekten de hastaydım. Görünüşümden de anlayamıyor musunuz? Bu kaba oldu değil mi? O yüzden D'de olmaz. I think you are one of the best teachers at our school. Bence okulumuzdaki en iyi öğretmenlerden birisiniz demiş. Bu da öğretmenin neden sorusunun cevabı olamaz. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Soru 57. You have just started working at a small successful company. One day your brother calls and asks you to buy him a new mobile. However, with utilities, rent and other expenses, you are on a strict budget. So you have to decline for now. Evet, ne diyor? Küçük başarılı bir şirkette çalışmaya yeni başladınız. Ama kardeşiniz gelip size ona yeni bir telefon almanızı istiyor. Ancak masraflarınız var ve ciddi sıkışık bir bütçedesiniz. Şimdilik geri çevirmek zorundasınız diyor. Evet, bu bizim için önemli. Şimdilik ve zorundasınız. Bunu cevabını nasıl veririz bakalım. I'm sorry but money is a bit tight at the moment. I promise I'll get you one as soon as things start to look up. Üzgünüm ama şu an maddi olarak biraz sıkışığım. Yani para az. Söz veriyorum, işler düzelmeye başlar başlamaz sana bir tane alacağım diyor. Sözünü verdi, erteledi, şimdilik reddetti. Paranın az olduğunu, sıkışık olduğunu söyledi. Gayet güzel görünüyor. Bakalım B'ye de. It all depends on the model you want. I won't get you an expensive one if you're just going to change it in a couple of months. Ne diyor burada da? Tamamen istediğim modele bağlı durum diyor. Birkaç ay içinde değiştireceksen sana pahalı bir tane alamam. Hayır. Beğendiği modele, istediği modele bağlı değil. Şu an hiçbir şekilde alamıyorsunuz. Since we live together and share the expenses, you should be aware that we can't afford a new mobile now. Birlikte yaşadığımız için farkında olman lazım ki yeni bir cep telefonuna gücümüz yetmez demiş. Gücümüz yetmez değil, sen kendi durumundan bahsediyorsun. Ayrıca bu bilgiye de soru kökünde sahip değiliz. O yüzden bunu söyleyemeyiz. D'ye bakalım. If you cannot bear the expenses of a new mobile yourself, I suggest you work harder and get a high-paying job like mine. Yeni cep telefonu masrafını kendin karşılayamıyorsan daha çok çalışmanı ve benim gibi yüksek maaşlı bir iş bulmanı öneririm diyor. Öneriyle mi gel diyor, şimdilik reddet mi diyor. Değil mi? O yüzden bu öneriyi kabul edemeyiz. I don't have much money right now. Şu an param yok. But I'll call our parents and ask them to buy a new mobile. Şu an param yok ama ailelerimizi arayıp sana yeni bir cep telefonu almalarını isteyeceğim diyor. Hayır, istediğimiz şey başka bir opsiyon yaratması değil. Sadece reddetmesiydi. E'yi de eledik. Dolayısıyla doğru cevabımız A olacak arkadaşlar. Soru 58. Your friend has recently started painting. Although she is not really good at it, she is overly confident about her work. She shows you one of her paintings and asks your opinion, so you say making fun of her. Evet, ne diyor? Arkadaşınız yakın zamanda resim yapmaya başladı. Bu işte çok iyi olmasa da kendine aşırı güveniyor. Resimlerinden birini size gösteriyor ve fikrinizi soruyor. Siz de onunla dalga geçerek cevaplıyorsunuz diyor. Ne deriz bakalım. It would be considered a masterpiece if you were a 3-year-old kindergarten student. Evet, ne diyor? 3 yaşında bir anaokulu öğrencisi olsaydın bu başyapıt olarak kabul edilirdi diyor. Yani ne yaptı? Burada Onunla dalga geçerek 3 yaşındaki bir çocuğun resmine benzettiğini söyledi. Bu olası. B'ye bakalım. I'm really happy for you. You have found a hobby that you are happy with. Gerçekten senin için çok mutluyum. Mutlu olacağın bir hobi buldun. Burada bir dalga geçme durumu söz konusu mu? Hayır. O yüzden B'yi eledik. This is garbage. You have been taking lessons for a month and this is all you can do. Bu tam bir çöp. Aylardır ders alıyorsun ve tüm yapabildiğin bu mu? Bunda gerçekten ciddi bir şekilde çalışmasının çok kötü olduğunu söylemiş. Ama bu da çok katı. Hiç de dalga geçer gibi değil. O yüzden C'yi eleyelim. I think you need to take more lessons to be a good painter. İyi bir ressam olmak için daha fazla ders alman gerek sanırım demiş. Burada ona yeni bir seçenek sunmuş, yeni bir tavsiye vermiş ama bizim istediğimiz tavsiye de değil, fikir. Even if you have just started, you did good enough. It's not too bad. Yeni başlamış olsam bile bence yeterince iyi, çok da kötü değil demiş. Ama bu da gayet ciddi oldu. Biz daha böyle komik bir ifade bekliyorduk. Beklediğimiz ifade A seçeneğinde, doğru cevabımız A arkadaşlar. Sevgili gençler, bugünkü soru çözümüm bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.